Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda dördüncü sınıf matematik dersi tartma konusuyla birlikteyiz. Birinci sorumuza başlayalım. Zeynep aldığı dört kilogram peynir için on altı T L ödüyor. Eğer Zeynep aynı peynirden üç kilogram beş yüz gram alsaydı kaç T L öderdi? Biz öncelikle Zeynep'in bir kilogram peynir için kaç lira ödediğini bulmamız gerekiyor. dört kilo peyniri arkadaşlar on altı lira ödediyse ben on altıyı dörde böldüğüm vakit dört T L çıkar. Bu dört T L benim bir kilogram peynirimin ücretidir. Burada bakın üç kilogram beş yüz gram aldığına göre, evet üç kilogram için üç çarpı dört, üç çarpı dört on iki lira ödeyecektir. Daha sonra beş yüz gram bir kilogramın yarısıdır. Hatırlayalım, bir kilogram eşittir bin gramda arkadaşlar. Burada beş yüz gram dediği için yarım kilo. bir kiloya ben dört lira veriyorsam yarım kiloya da iki lira veririm. on ikinin üzerine iki lira daha eklediğim vakit cevabımın on dört olduğunu bulabilirim arkadaşlar. Sayfamı temizliyorum ve alt taraftan ikinci soru ile devam ediyorum. İkinci soruya geçtim arkadaşlar. İkinci soruda bir aile beş aylık bir kış döneminde yüz yirmi torba kömür ile yedi yüz elli kilogram odun yakmıştır. Bir torba kömür yirmi beş kilogram olduğuna göre bu ailenin bir ayda yaktığı odun ile kömür ortalama kaç kilogramdır? Bakın bana sadece kömürü sormuyor. Odun ile kömürün ortalama kaç kilogram olduğunu soruyor. Hemen ben yüz yirmi torbamın toplam kaç kilo olduğunu bulmam gerekiyor. yüz yirmi ile yirmi beşi çarpıyorum ki benim toplam e, kömürüm ne, ne kaç kilo olduğunu buluyorum. sıfır, iki kere beş, on, elde var bir, altı, iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört, iki kere bir, iki, topluyorum sıfır, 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 üç. üç bin kilogram çıktı arkadaşlar. Daha sonra e, yedi yüz elli kilogram da odun yakmış arkadaşlar.
yedi yüz elliyi ekliyorum arkadaşlar. Topladım. sıfır, beş, yedi, üç. Toplam odun ve kömür üç bin yedi yüz elli kilogrammış. Bu, bunları ne kadar sürede yakmışlar arkadaşlar? beş aylık sürede yakmışlar. Ben üç bin yedi yüz elliyi beşe bölüyorum. Hemen şurada böleyim. otuz yedinin içinde beş, yedi kere. yedi kere beş, otuz beş. Çıkarttım iki. yirmi beşin içinde beş, beş kere. beş kere beş, yirmi beş. Çıkarttık. sıfır, sıfır indirdik. Olmadığı için buraya ekledik. Ben aylık ortalama toplam yaktığım yakıt miktarı yedi yüz elli kilogram olarak. Evet, üçüncü soruda arkadaşlar. Kerim'in kütlesi Hülya'nın kütlesinden üç kilogram fazlaymış. Cem'in kütlesinden de beş kilogram fazlaymış. Ben burada e, en fazla kilosu olan hangisidir arkadaşlar? Kerim Hülya'dan üç kilo fazla, Cem'den beş kilo fazla. Burada Kerim'in kütlesi en büyük. Bunu kesin olarak bulmuş olduk. Şimdi daha sonra Hülya ve Cem'i karşılaştıralım arkadaşlar. Şimdi e, Kerim Hülya'dan üç kilo fazla, Cem'den beş kilo fazla ise Hülya'nın kütlesi Cem'in kütlesinden büyüktür arkadaşlar. O zaman bakalım. Hülya'nın kütlesi en azdır. Yanlış. Kerim'in kütlesi en büyüktür. Cem'in kütlesi en azdır. Bu yanlış bir bilgidir. Hülya üç kilogram zayıflarsa Cem ile aynı kütlede olacaktır. Evet, burada ben e, Hülya ile Cem arasındaki e, üç kilogram fark yok. Bu da yanlış bir bilgi. Hülya'nın kütlesi Cem'in kütlesinden iki kilogram fazladır. Evet, bakın e, Kerim Cem'den beş kilo fazla. Kerim Hülya'dan üç kilo fazla. Demek ki Hülya ile Cem arasında iki kilogramlık bir fark var arkadaşlar. Bu doğrudur. Kerim beş kilo daha alırsa Cem ile aynı kilo olacaktır. Bu yanlış. Cem beş kilo alırsa Kerim ile aynı kiloda olacaktır. Buradaki doğru olan C seçeneğidir. Üçüncü sorunun cevabı C seçeneği arkadaşlar. Devam ediyorum. Sayfamı siliyorum. Alt taraftan devam ediyorum. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi ölçerken, hangisini ölçerken ton ölçü birimini kullanmak en uygun olur? Evet, buradaki ton neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bir ton bin kilograma eşittir arkadaşlar.
Bir çuval un, bir kasa meyve, bir kamyon patates, bir teneke yağ. Biz bir çuval unu kilogramla ifade ederiz. Genellikle bir çuval un elli kilogram veya yirmi beş kilo olur. Bir kasa meyve, bunu da yine biz kilogramla ifade ederiz. Teneke yağ litreyle ifade ederiz. Ancak bir kamyon patates e, ton ile ifade edilir. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Alt taraftan beş ve sekizinci sorularıyla devam edelim arkadaşlar. Beşinci soru. sekiz kilogram bal iki yüz elli gramlık kavanozlara doldurulmuştur. Bunun için en az kaç tane kavanoz kullanılmıştır? Benim bir kilogram içinde dört tane iki yüz elli gramım vardır. Burada iki yüz elli gram arkadaşlar çeyrek kilo eşittir. bir kiloda dört tane çeyrek kilo vardır. Benim balım sekiz kilo olduğu için ben sekiz ile dördü çarpıyorum. Cevabımı otuz iki olarak buluyorum. Bana otuz iki tane kavanoz gerekiyor arkadaşlar. sekizinci soru. Bir müşteri aşağıdaki tezgahtan bin beş yüz gram peynir, iki yüz elli gram zeytin alıyor. Kaç lira ödemesi gerekir? Bakın peynirim benim on iki lira ise burada bakın bin beş yüz kilo, yani bir kilo beş yüz gram, bir buçuk kilogram. Yani ben önce bir kilogram on iki lira veririm. Bir de yarım kilogram var arkadaşlar. on ikinin yarısı altıdır. Topluyorum. on sekiz lira ben peynire veriyorum. iki yüz elli gram diyor arkadaşlar. Benim bir kilogramın içinde dört tane iki yüz elli gramım vardır arkadaşlar. Çeyrek kilogramdır. Benim bir kilogramım on altı lira ise ben on altıyı dörde bölüyorum. dört olarak buluyorum. Bu benim iki yüz elli gramım dört liradır. on sekiz lira buraya verdim. dört de buraya verdim. on sekizde dördü topluyorum. Cevabım yirmi iki olarak buluyorum arkadaşlar. sekizin sorunun cevabı A seçeneği. Devam edelim alt taraftan. Altıncı soru. Bir inşaatın yapımında kullanılmak üzere üç kamyon kum alınmış. Kamyonlardaki kum miktarları sırasıyla iki yüz yetmiş beş kilogram, üç yüz yirmi beş kilogram, beş yüz iki kilogram olduğuna göre alınan toplam kum miktarı ne kadardır? Ben iki yüz yetmiş beş, üç yüz yirmi beş ve beş yüz iki kilogramı topluyorum arkadaşlar. Toplayalım. beş, on, on iki elde var bir, yedi, sekiz, on elde var bir, beş, sekiz, on, on bir. bin yüz iki kilogram. Biraz önceki soruda da söylemiştik. Benim bir tonum bin kilogram olduğu için benim burası bir ton yüz iki kilogram olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Altıncı soru A dedik ve devam ediyorum.
Alt taraftaki diğer sorular yine. Evet, yedinci ve dokuzuncu sorulara bakalım. Öncelikle şuradaki dokuzuncu soruyu bir yapalım arkadaşlar. Daha sonra yediye geri döneriz. Bir pirinç fabrikasında üretilen üç ton pirincin bin yedi yüz altmış kilogram satılmış. Satılmayan pirinç ne kadardır? Evet, üç ton dediği için arkadaşlar benim bir tonum bin kilogram olduğu için üç tonum da üç bin kilogramdır. Bunun bin yedi yüz altmış kilogramı satılmıştır. Ben çıkartarak bu işlemi yapıyorum. sıfır, dört, iki, bin iki yüz kırk kilogramı satılmayandır arkadaşlar. dokuzun cevabı A seçeneği. Yan taraftaki diğer soruyla devam edelim. yedinci soruyla. Şekildeki terazinin dengede olması için ikinci kefeye hangisi konulmalıdır diyor arkadaşlar. Bakalım buradaki birinci kefeme. Birinci kefeme baktığım zaman arkadaşlar ağır gelmiş. Demek ki toplam beş kilogramdan fazladır. Bakın burası bir kilogram. Burası dört kilogram. Şu ikisi etti beş kilogram arkadaşlar. Bakın burası zaten beş kilogram. Fazla olan ne arkadaşlar? Buradaki üç bin miligramlık bir fazla var. Ben buradaki üç bin miligramı, miligramı ben çevirme işlemi yapmam gerekiyor. Çünkü şıklara baktığım zaman arkadaşlar üç bin miligram yok. Buradaki üç bin miligramın olmadığını görüyoruz. Ben buradaki miligramı çevirme işlemi yapmam gerekiyor. bin miligram bir grama eşittir arkadaşlar. Burada üç bin miligram olduğu için burası üç gram eşittir. Şıklardan baktığım zaman C seçeneğini ikinci kefeye eklersek benim terazim dengede olacaktır. Yanındaki onuncu soruyla devam edelim. Bir inşaat için alınan dört ton demirin iki bin yedi yüz otuz altı kilogramı kullanılmış, kullanılmayan soruyor. Evet, buradaki dört ton neye eşitti arkadaşlar? dört bin kilogram eşitti. Ben dört binden iki bin yedi yüz otuz altıya çıkartarak bu işlemi yapabilirim. dört burada kaldı, dokuz, altı, iki ve bir. bin iki yüz altmış dört kilogram benim demirim kalmıştır. onuncu sorum C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, on bir ve on dördüncü sorular ile devam edelim. on birinci soruya bakalım. Yukarıdaki terazinin sol kefesinde bir kilogram ağırlık, sağ kefesinde iki kilogram, beş yüz gram ve iki yüz elli gram ağırlık vardır.
Dengeli tutmak için sol kefeye kaç tane iki yüz elli gram? Öncelikle ben e, ne kadar eksiğim var bunu bulmam gerekiyor. Bu tarafa baktığım zaman arkadaşlar iki kilogram var, beş yüz gram var, iki yüz elli var. Şu ikisini topladığım zaman yedi yüz elli gram yapar arkadaşlar. iki kilo da burada var. Benim buradaki ağırlığım iki bin yedi yüz elli gramdır arkadaşlar. Burada bakın bir kilogram var, yani bin gram var. Ben bin çıkarttığım vakit geriye bin yedi yüz elli gramım kalacaktır. iki yüz elli gramlık kaç tane olduğu için ben bunu iki yüz elliye bölüyorum arkadaşlar. yüz yetmiş beşin içinde yok, bin iki yüz ellinin içinde uzun yolda yapacağım. Kısa yolda özellikle yapmayacağım arkadaşlar. yedi tane var. sıfır, beş, on dört, on yedi. Evet, cevabımız D seçeneği yedidir arkadaşlar. İstersen bunu kısa yoldan da sıfırlar atarak yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölme işlemi yaparak da bulabilirsiniz. yirmi dördüncü soruya geçtik. Pardon, on dördüncü soruya geçtik arkadaşlar. Mertlerin arabasının kütlesi bir ton üç yüz yirmi kilogramdır. Mert ile babası bindiğinde arabanın toplam kütlesi bin dört yüz otuz üç kilogramdır. Evet, bakın burada arabanın kendi ağırlığının üzerine Mert ile babası binince bin dört yüz otuz üç olmuş. Önceki ağırlığı arabanın bin dört yüz otuz üçten ben arabanın ağırlığı bir ton üç yüz yirmi yani bin üç yüz yirmiyi çıkarttığım vakit ben Mert ile babasının kaç kilo olduğunu bulurum. üç, bir, bir. Mert ile babası arkadaşlar yüz on üç kilo. Peki Mert kırk iki kilo olduğuna göre ben yüz on üçten de kırk ikiyi çıkartırsam babasının kaç kilo olduğunu bulabilirim. bir, yedi, sıfır. Evet, cevabımız yetmiş bir'di. Babası yetmiş bir kilogramdır arkadaşlar. on beşinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki verilenlere göre kare ve üçgenin kaç gram olduğunu soruyor. Evet, üç bin miligram gram. Evet, buradaki miligramı ben grama çevirirken bizim kuralımız benim bir gramım bin miligramdır arkadaşlar. Burada üç bin miligram dediği için burası üç gram olacak. Geriye elli gram, burada zaten elli miligram verilmiştir. Burada da beş bin miligram dediği için burası beş olacaktır. Ee, kaç gramdır diyor arkadaşlar. Ben hemen buradaki gramları topluyorum. beş ile üçü topladım. Cevabım sekizdir arkadaşlar. Alttaki on iki ve on altı ile devam edelim. Öncelikle on ikinci soruya bakalım.
Tüm özellikleri aynı olan on altı adet bilyenin ağırlığı altı yüz kırk grammış. Bakın on altı tane aynı bilyeden toplam ağırlığı altı yüz kırk grammış. Ben altı yüz kırkı on altıya bölüyorum. dört, altmış dört çıkarttık. sıfır olmadığı için attık. Benim kırk tane bilyem var. Pardon, bir tane bilyenin ağırlığı kırk gramdır. on altı tane olduğu için bu bulduğumuz arkadaşlar bir tane bilyenin ağırlığıdır. Yani kırk gramdır. dört yüz elli tane bilye olduğu için ben dört yüz elli ile kırkı çarpıyorum arkadaşlar. dört ile çarpayım. Daha sonra sıfır eklerim. sıfır, yirmi, elde var iki, on altı, on sekiz, sıfır ekledim arkadaşlar. on sekiz bin gram. Bakın bana kilogram vermiş. Şıklarda zaten yok. bir kilogram bin gram olduğu için ben üç tane sıfır attığım zaman geriye kilogramım kalacaktır. Cevabım D seçeneği kilogramdır arkadaşlar. on sekiz kilogram. Hemen alttaki diğer sorularla devam edelim. on üç ve on altıyı yapalım. Önce on üç yapalım, sonra on altıya geçeyim. Can'ın bindiği asansörün taşıma kapasitesi bir ton yetmiş gram. Yani bin yetmiş grammış arkadaşlar. Kilogram pardon. bin yetmiş kilogram. Kütlesi seksen kilogram olan Can eşit kütleli on beş kutuyla birlikte yukarı çıkmaktadır. Bu kutuların her birinin kütlesi en fazla kaç kilogramdır? Şimdi bakın benim toplam bin yetmiş kilogram olacağı için bin yetmiş kilogramı geçemeyeceği için Can'ın kütlesi seksen kilogram. Ben bin yetmişten öncelikle bir Can'ı çıkartmak istiyorum. Can'ın kütlesini çıkartıyorum. Kaç kaldı arkadaşlar? dokuz yüz doksan kilogram benim e, yük taşıma kapasitem var. on beş kutu olduğu için ben dokuz yüz doksanı da on beş kutuya bölüyorum ki bir kutunun en fazla kaç kilogram olacağını buluyorum. on beş, altı, doksan, çıkarttım dokuz, sıfır indirdim doksan, tekrar altı, doksan, çıkarttık sıfır. Benim bir, bir kutum en fazla altmış altı kilogram olabilir. on altıncı soru. Yukarıdaki terazinin ikinci kefesinde bir kilogram iki yüz elli gram, gram elma vardır. bir kilogram iki yüz elli gram elma vardır. Terazinin dengede olması için ikinci kefeye kaç gram daha elma eklenmelidir diyor. Bakın buradaki benim ağırlığım ne kadarmış arkadaşlar? bin iki yüz elli grammış, yani bir kilogram iki yüz elli grammış. Burası üç kilogrammış. Benim elmalarımın üç kilo olması için üç kilo üç bin gramdır arkadaşlar. Ben üç binden bin iki yüz elliyi çıkarttığım vakit buradaki sonucu bulabilirim. sıfır, beş, yedi, bir. bin yedi yüz elli gram daha elma ihtiyacım vardır. Devam edelim. on yedi ve on sekizinci soruyla devam edelim. Önce on yediyi yapalım. Mahmut Bey bir tonu beş yüz altmış T L olan kömürden üç bin kilogram satın alıyor. Mahmut Bey bunun için kaç lira ödemiştir? Bakın bir tonu yani bin kilogramı beş yüz altmışmış. üç bin kilogramı üç ton demek. Ben beş yüz altmış ile üçü çarparsam ne kadar ödemesi gerektiğini bulabilirim. sıfır, on sekiz elde var bir, on beş, on altı, bin altı yüz seksen lira ödemesi gerekir. on sekizinci soruya geçelim. Ceren ve Suna bir markette alışveriş yapıyorlar. İkisinin aldığı malzemelerin toplamı dokuz kilogram otuz gramdır. Suna'nın aldığı malzemelerin kütlesi dört kilogram yetmiş gram olduğuna göre Ceren'in aldıklarını bize sormuş. Ben toplam burada hepsini grama çevirdiğim için, çevirdiğim zaman dokuz kilogram dokuz bindir. otuz da burada var. dokuz bin otuz almışlar arkadaşlar. Suna'nın aldığı dört kilogram yetmiş gramı da ben hepsini grama çeviriyorum. dört kilogram dört bindir. yetmiş de burada var. dört bin yetmişi çıkarttığım vakit Ceren'in aldıklarını bulabilirim. sıfır, üçten çıkmaz. on üçten yedi çıktı. altı, dokuz, dört. dört bin dokuz yüz altmış gram da Ceren almışlar arkadaşlar. Altındaki on dokuzda devam edelim. Biraz daha kaydırayım. on dokuz. Bir depodaki dört yüz yirmi kilogram elma her biri beş kilogram alan kasalara konularak bir araca yüklenecektir. Her bir seferde üç kasa taşıyan Yiğit kaç seferde bu elma dolu kasaların tamamını araca yükler? Ben öncelikle dört yüz yirmiyi beşe böleceğim ki benim toplam kaç kasam olacak? Bölü beş. dördün içinde kırk ikinin içinde sekiz. sekiz kere beş kırk. Çıkarttık. iki, yirmi, yirmi içinde dört. Evet, bölmemi hemen yaptım. sıfır. Evet, benim seksen dört kasam var arkadaşlar. Bir seferde üç kasa taşıyorsa ben seksen dördü üçe bölüyorum. seksen dört bölü üç, iki, altı, iki, yirmi dördün içinde sekiz. Evet, bölmemi devam ettirmiyorum. Cevabımız yirmi sekizdir arkadaşlar. on dokuzuncu sorunun cevabı yirmi sekiz. Diğer soruyla devam edelim.
yirminci soru. Ahmet Bey manavdan iki kilogram iki yüz elli gram elma, iki kilogram armut, bir miktar portakal alıyor. Toplam yedi kilogram yani yedi bin gram almış arkadaşlar. Ben buradaki elmaları şunu, şurası iki bin yapar, iki yüz elli de burada var. iki bin iki yüz elli gramdır. Armutlar da iki kilogram iki bindir. iki bin de buradan geliyor arkadaşlar. Topluyorum. dört bin iki yüz elli gram almışım. Toplam benim yedi olduğu için yedi kilogram. yedi binden arkadaşlar dört bin iki yüz elliyi çıkarttığım vakit portakalların ağırlığını bulmuş olurum. sıfır, beş, yedi, iki bin yedi yüz elli kilogram. Şıklarda da baktığımız zaman iki kilogram yedi yüz elli gram olmuştur. Biraz önce iki bin yedi yüz elli kilogram dedim. iki bin yedi yüz elli gram olacaktı arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.